Ver o çantayı bana.
Aa, ne çantası? Aa, ne polisi? Ben size polis çağırma demedim mi? Beni hiç kimse onunla konuşmaya zorlayamaz.
Evet, kimin çantası çalındı?
Ah, benim. Kurban benim memur bey. Şu beş numara olan saçlarını biraz geriye sıvazlayabilir mi?
Beş numara, saçlarını geriye sıvazla.
Hah, şimdi oldu.
Bu o mu?
Yok, böyle daha hoş görünüyor.
Bu komedi burada bitti. Hem gerçek bir erkek bu evde zaten var.
Aklıma gelmişken pijamalarınızı yatağın üstüne koydum. Ilık sütünüzü de hazırlayayım mı?
Dadı bu akşam Show T V'de.
Teşekkürler Pertev. Kovuldun.
Ah.
Loft sunar.
Loft.
Biri bizi gözetliyor da bu akşam.
Abi kim öf püf yaptı sıkılıyorum dedi bu evde en fazla bu hafta.
Kimsenin kimseye bunu yapmaya hakkı yok. Birazcık insanda vicdan olur ya.
Ya arkamdan salak demişsin. Bunu hatırlamıyorsun.
Ya rica ettim otuz kere ne olursun seni dedim. Acar sen şahitsin ya. Bir saattir konuşuyor ya. Bir saat.
Biri bizi gözetliyor bu akşam Show T V'de.
Size milyarlar sunuyoruzdan süper fırsat. Her soruda bir milyar kazanma şansı. Bir soru bilin, bir milyar kazanma şansını elde edin. Turkcell faturalı hat veya hazır kart kullanan herkes ekran başına. Size milyarlar sunuyoruz da yayınlanan her soruda doğru şıkkı gönderenler bir milyar kazanma şansına sahipler. Unutmayın, doğru cevabın sadece şıkkını yazıp yirmi üç ona S M S göndermeniz yeterli. Şansınız cep telefonunuzda. İşte onlar da katıldı, milyarları kazandı.
Güzel bir yarışma.
Oturduğu yerden para kazanmak hoş duygu.
Kazandım, <laughs> çekimi de aldım.
Turkcell faturalı ya da hazır kart hatlı cep telefonunuzla katılın. Hem bilginizi deneyin hem de milyarlar sizin olsun. Size milyarlar sunuyoruz. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları Şebnem Schaefer'ın sunumuyla Show T V ekranlarında.
Bu mutluluğun kaynağı nedir? Su gibi ışıltılı, yoğun bir parlaklık. Yeni Watershine Rouge, Maybelline'den. Tek bir dokunuşla gelen ışıltı. İştah açan ıslak dudaklar için Watershine Rouge, Maybelline'den. Parlak, nemlendirici ve son derece hafif bir formül. Yapışan dudaklara son. Siz de gülümseyin. Şeffaf ve iştah açıcı renkler. Yeni Watershine, Maybelline'den. Amerika'nın bir numaralı makyaj markası. Maybelline New York.
Gün her kuruşun hesabını yapma günü diyorsanız.
Eğlenceye, futbola, sinemaya ayrıca para ödemek yok.
Hepsi sabahın Digiturk eğlence paketinde.
Fırsat sürüyor. Kaçıranlara yeni fırsat geliyor. Hem de iki seçenek birden.
İsteyene süper paket.
Digipaket, Lig T V ve ekstra üyeliği yüz kırk altı milyon yerine sadece kırk üç buçuk milyona.
Arada muazzam fark var.
Günde bir buçuk milyona yirmi dokuz sertifikayla.
Bir de Playboy T V'li mega paket var.
Ayrıntılar sabahta.
Bu zorlu günlerde hiç değilse eğlenceniz hesaplı olsun.
İlk ne zaman başladı? Ne zaman öğrendik endişeyi, güvensizliği? Neden korktuk bu kadar? Neden büyüdü her şey gözümüzde? En çok uykularımız ele verdi bizi, güven isteğimizi. Aynı yerde değiliz artık. Dünyanın en güvenli alanında değiliz. Ama aynı dilekteyiz. Güven dolu bir yaşam. Genel Sigorta.
Güncel. Ekonomi. Politika. Spor. Magazin. Akşamla haberin içindesiniz.
Doğru Türkçe, az laf, çok müzik, kaliteli pop, samimi sohbet. Sadece iyi müzik seksen dokuz nokta üç Alem F M'de. Alem F M, Digiturk'te dört yüz birinci kanalda.
Gelinlere, gelin adaylarına işte mükemmel bir set. Bir telefondan başka hiçbir ücret ödemeden herkese çeyiz seti. Bornozdan masa örtüsüne, nevresim takımından bohçaya, havludan yatak örtüsüne kadar istediğiniz her çeyiz parçası bu harika setin içinde ve Türkiye'nin neresinde olursanız olun adresinize teslim. Bir gelinin sandığında olması gereken her şey işte bu numarada. sıfır dokuz yüz üç yüz on on üç altmış dokuz.
Klişeleşmiş ekonomi dergiciliğine son. Platin. Dünya nereye, biz nereye? Türkiye bürokrasi kıskacında. Siber savaş kapımızda. Yeni dünya düzeninde sektörler savaş senaryoları. Hazine arazilerinde son fırsatlar, ihale şartları. Dünya Genç Girişimciler Yarışması'na katılmak için son fırsat. Platin'den iki özel ek. Geleceğin otomobilleri ve arpa suyunun mucizesi bira. Platin. Her ay bayinizde.
Besim.
Trust. Tres.
Nacho.
Confianza.
Troy. Confianza. Avance. Confidenza. Confianza. Trust. Avance.
Her dilde ayrı ama herkes için aynı duygu. Güven. Genel Sigorta.